Merhaba dostlarım, ben Serdar ve Outlast'a hoş geldiniz. Seri halde çekiyordum bunları, hani arda arda çekiyordum. Fakat bir önceki videoda küçük bir çözünürlük problemi olmuş. Bunun için sizden özür dilerim, birazcık dikkatsiz davranmışım. Şey yaptım. Kaydetmeyi. Oh no! Üzerime bağırarak koş gerek Allah, bağırarak koşarak gelen birisi var diyecektim. Sonu genellikle iyi bitmez diyecektim. Kaçma! Kaçma seni lanet pislik. Kaçma! Kovalayacağım seni. Hayır, açın şurayı! Açın! Dışarı çıkmak istiyorum ben. Çıkamayacaksın seni pislik herif. Orada kalacaksın. Orada kalacaksın. <laughs> Mailboard mu? Ama gene oraya geldik ya. Merhaba. Beni öldürmek isteyen insanlardan biri misin sen? Hep insan olduğunu kadar belli bilmiyorum ama. Seni kovalamam mı gerekiyor benim? Hadi koşalım. Kovalamaç oynamak istiyoruz hep beraber. La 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 la. Neredesin dostum? Neredesin? Dostum. Birileri bağırıyor. Bağırma dostum, bağırma. Seni tam yakalamayacağım, sıkıntı yok. Ben sadece oyun oynamak için buradaydım. Bir şey yapmayacaktım yani. Lütfen. Açabiliyor muyum? Açamam herhalde. Şuna baksana. İçerisi şişelere dolmuş taşmış. Notta ne diyor bakalım, nota bakalım. Bineklerin bayramı, sineklerin bayramı. Kanalizasyondan daha kötü kokan bir şey olamaz herhalde diye düşünüyordum. Bir odaya tıkıştırılmış yüzlerce ceset, binlerce sinek. Rahibin çıkış yolu bu mu? Midemdeki bazı şeylerin çıkış yolunu biliyorum artık. Ağzımdan kusacağım buraya, kusacağım buraya. Neyse, şu taraftan çıkıyoruz değil mi? Yeni görev. Erkekler koğuşunun zemin katına. Pek güzel şeyler olmayacak gibime geliyor gene. Hiçbir zaman güzel şeyler olmadı zaten. Bir nefes alamadık. <gasps> Şimdi aldım nefesi. Ne diyorum ya? Ha, arada üzerime atlayacaksın lan sen değil mi ha? Pislik herif seni. Sana ne yapmışlar ya? Bu kan nereden damlıyor? Bu senin kanın mı? Dostum özür dilerim. Sen bana az önce pamuk derdi falan diyen adam değil miydin lan? İşte öyle olur. İnsana pamuk derdi dersen öyle olur kanka. Anlatabildim mi ben bunu? Seni kapatıyorum. Bir daha bir şey yapamayasın. Şuraya bir girelim bakalım. Burada bir şey var mı?
Böyle bir oda burası. Kapatmak için sol fare tuşuna bas. Kapatmak için mi? Kapıyı mı diyorsun? Burada en ufak bir şey yok. Fazla harcamayalım pil ya. Az kaldı zaten. Kanalizasyonda bayağı harcamak zorunda kaldık. Vurmayacak mısın? Kapıyı çalıyor. Açalım bari. Ayıp olur. Nereye gitmem lazım benim? Şurayı açabiliyor muyuz? Şurayı mesela. Şurayı. Hayır. Şu gördüğümüz yerlerden hep geçeceğiz diye tahmin ediyorum. Ama pek hoş şeyler olmayacak sanırım. Canlı mı? Sinekler. Dostum sen misin? Hayır sen dostum değilmişsin artık. <laughs> Kardeş sen nasılsın? Buraya neler olmuş böyle? Çoktan bir doküman bulmamıştık bakın. Okuyan okusun. Pil vermiyor musunuz siz ya? Ne biçim kaba insanlar bunlar? Çok mu canlı? Ben senin o canlı ifadeni beğenmedim. Uyuyamıyorum. Wernicke beni orada bekletiyor. Heh. Arkaya gidemiyor muyduk? Gidebiliyorduk ama. Bu havalandırma sistemlerinde zaten daima böyle yaparlar. İçine bir insan sığabilecek kadar. Aa! İki tane mi var bunlardan?
Kaç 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 kaç. Allah! Oğlum herkes geliyor, bu ne? Kapıyı it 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 it. Ölüm ve vergiler mi? Vergine tüküreyim. Ne biçim vergi bu? Başka yol yok, başka yol yok, başka yol yok. Aç kapıyı, aç aç. Abo. Başka yol yok. O kapıyı açmayı deneyin siz. Başka bir kapı yok. Hayır itme. Gerek yok onu itmene. Allah. Kan izi buraya gösteriyor. Ben buraya gidiyorum. İt it. Hadi kuvvet. Hadi kuvvet bana gelsin. 146'nın gücü adına. Yine her yere tükürdüm. Doktor Vernik yok. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla diyecektim. Zıpla zıpla. Zıplama, zıplasan da olur. Abo geliyorlar. Ses hala devam ediyor. Öldüm mü? Neden öldüm ben? Zıpladım ama. Zıpladım ben oradan dostum, zıpladım. Çok rahat, net bir şekilde zıpladığımı hatırlıyorum. Yok yok, başka bir kapı yok. Başka bir kapı yok. Allah. Bu ne lan? Ben buraya hiç gelmedim. Koş oğlum koş. Hayır onlardan biri değilim. Aç şurayı, aç aç aç. Hayır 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 hayır. Oh. <laughs> I know.
Here I trust you, buddy.
Merhaba tipsiz herif.
Hey.
Bir tekme at şuna.
Bullshit priest expression.
Drive'ını alma değilim ben. Onu da sevmiyorum ben. Şair değilim.
<sighs> His witness or whatever. You must be exhausted.
Ahbap deme bana. Sen benim ahbabım değilsin. Ahbap.
Let's take a vote, huh, buddy?
Aa.
The old two martini lunch. Have a little confab, blah, blah. Heavier than you look.
Göründüğünden daha mı ağırım?
Party didn't kill you.
Abi oğlum bir tekme ataydın şuna.
Okay, here you go, arms and legs inside the car at all times.
Ne kadar gerizekalı bir adam oynuyoruz biz öyle. Sonra bayıldık mı? Bilinçsiz bir halde miyiz? O yüzden mi böyle görüyoruz? Ha, her taraf böyle yamuk yumuk görüyoruz herhalde, o yüzden. Şimdi
You know, I love the mountain air up here at night. You want to head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on, run.
Yok, tükür şuna. Suratına tükür. Gözüne tükür. Göremezsin. Gözüne tükür.
I'm in no hurry. No? All right.
İyi trollsün ha. Hakkını verelim.
Those good rhinestones like that.
Hakkını verelim adamın dostlarım. İyi troll dostum.
Okay, then, right this way.
Dostumuz zımpara taşına burun. Bunu severim. Ne?
Mm-hmm.
Oo, karizmatik duruyorsun. Hmm. Ya Richard Trager sensin herhalde. Ricardo Tregaro. Kandan aldığım kadarıyla buradan gideceğiz. Ve pek hoş bir seyahat olmayacak. Bu gül suyu değil mi? Bunların hepsi gül suyu lekesi. Seni göremiyorum ben. Kafamı çeviremiyorum çünkü. Öldür beni. Ben öldürebilirim aslında.
Kill me.
O dilin işe yaramayacak zaten.
I find that tongue any use anyway.
Oh. Dilini kesmiş.
Truth be told, I was just tired of licking my own stamps. Here we are, then.
İşte geldik mi? Gelmeyelim.
Thanks so much for coming by.
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
We'll begin your consultation in a moment.
Ben etmiyorum.
It'll take me a second to wash up and, oh, <laughs> home movies.
Rica etmiyorum. Senin muayenene kadar başlayacağız.
And it'll give us a chance to talk.
Benim çekiyorsun şu anda. Film yıldızı mı oluyorum ben? Şimdi mi bunu yaparsın?
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping.
Geçirmedim, geçirmedim, geçirmedim. Zaman geçirmedim. Hiç zaman geçirmedim. Cidden bana bir iki kere iğne vurdu. İğnenin içine ne olduğunu bilmiyordum. Cidden. Ya oradan bir şey almana gerek yok. Oradan bir şey almana gerek yok. Burada başka şeyler de vardır.
No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
Oo, ona hiç gerek yok. Aa, kendimi görüyorum orada. Adam haklı fakat onun için fazla.
It's understandable. People get scared.
İnsanlar korkabilir.
It's always like picturing God as a God died with We're on to a more concrete.
Tanrı'ya başka bir şey ile karıştırabilirler. Bunu anlarım. Tanrı ölümün altın standartıdır. Artık inancımız daha somut şeyler üzerine.
You have to rob Paul to pay Peter.
Gerek yok. O testere hiç gerek yok. O testereyi yerine koyabilirsin dostum.
There's no other way.
Yerine koy. Git yerine koy o testereyi.
Murder is the simplest form, but what happens when all the money's gone?
O testereyi git yerine koy.
Well, money becomes a matter of faith.
Yerine koy.
And that's what I'm here for.
O pala mı?
To make you believe.
Oo. Aa! Kulağın sende mi?
Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
Cesur yüz ifadesi.
Better now, right? You understand what We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
Oo, bu şey kendini satacak mı? Satmayacak. Satmayacak, emin olun. Bu arada bu yüz ifadesi, değişik değişik hareketler, değişik yüz ifadesi falan içimdeki o enerjiden geliyor. Ya son zamanlarda böyle içimde bir enerji oluşmaya başladı. Adam gitti mi? Neden biz şey yapabiliyoruz? Tabii. Zaten ben de bunu ellerim kesilmişken yaparım. Tam güçten düşmüşken yaparım. Daha iyi olduğum bir fırsatta kesinlikle yapamazdım ben bunu. Oo, bugün neler neler görüyoruz. Kaydediliyor. Kaydedilsin o zaman. Çünkü bu videoyu burada bitireceğim. Çünkü daha fazla dayanamayacağım. Oh, oh. En temiz yer burası gibi görünüyor. Neyse. Ve izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. İnşallah, <laughs> inşallah kusan yoktur aranızda. Videodan keyif aldıysanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayatla yüksek çözünürlükte kalmanız dileğiyle. Bay bay.